Sizce Türkiye'de en çok abartılan kavram hangisidir?
Sosyal medyanın gücünü bazen çok abarttıklarını düşünüyorum.
Cinsiyet partileri. Düğünler. Ee, ırkçılık.
Eski sevgili kavramı.
Valla bana sorarsanız liyakatsız insanların çok önemli kişiler haline gelip kendini bir şey yapması, kendilerini abartması. Tabii bunların da destekçilerin de o kişiyi abartmasıdır. Yani layık olmadığı halde fa- abartılması. Bu kurumlarda da olabiliyor, siyasi yerlerde de olabiliyor, her yerde olabiliyor.
Toplumda e, din, e, Kurban Bayramı gibi konular, e, spor, futbol e, abartılıyor. Aslında e, bunlar e, toplumda algı yaratılan, devlet tarafından dayatılan konulardır. E, toplumun gerçek sorunları gizleniyor. İşsizlik, ekonomi, e, bağımsızlık, hukuk gibi konular, e, ondan sonra ekonomi gibi konular e, günde- gündemde olmalı. Gerçek konular gündemde olmalı. Sevgi ve saygılarımla.